Merhabalar, Truva isimli filmden bir bölüme bakacağız birlikte. Burada iki ordu karşı karşıya geldi. En iyi savaşçılarını dövüştürüp savaşmadan bir sonuca bağlamaya çalışıyorlar. Bizim bu Aşil kahramanımız da orduya yetişememiş, geride kalmış. Çocuk onu çağırmaya geldi. Aralarında geçen konuşma. Are the stories, hikayeler, are'la başladığına göre soru yapacak. Are the stories about you? Stories ile ilgili ek bilgi veriyor. Edat about olduğu için arkasına eklemek zorundayız. Are the stories about you? Seninle ilgili hikayeler true. Doğru mu? Gerçek mi? Are the stories about you true?
Are the stories about you true? They
Tabii çok iyi bir savaşçı olduğu için onunla ilgili hikayeler, efsaneler var. Devam ediyoruz. They say diyorlar ki, they say diyorlar ki your mother, annen is an immortal. Mortal ölümlü, immortal ölümsüz. Is an immortal goddess. God tanrı, goddess tanrıça. They say diyorlar ki your mother, senin annen is an immortal goddess. Ölümsüz bir tanrıçaymış.
say your mother is an immortal goddess. They say you can't be killed.
They say you can't be killed. Öldürülemezmişsin. Burada pasif bir yapı görüyoruz. Be ve fiilin üçüncü hali. You can't kill. Öldüremezsin. You can't be killed. Öldürülemezmişsin. They say. Öyle diyorlar. They say you can't be killed.
I wouldn't be bothering
Evet. I wouldn't be bothering. Would varsayımlar için kullanılabilen bir ifade. I wouldn't be bothering. Bother da rahatsız etmek, zahmet etmek anlamlarında kullanılıyor. Zahmet etmem gerekmezdi. I wouldn't be bothering.
with the shield then, would I?
With the shield. Bu zırh mırh falan bunlarla da kalkanlarla uğraşmazdım. Shield'ın bir anlamı kalkan, zırh. Kalkanla falan uğraşmazdım, zahmet etmezdim. Would I değil mi diyor. Keşke öyle olsaydı.
The Thessalonian
The Thessalonian dediği o karşı tarafın savaşçısı. You are fighting. Karşı taraftaki adam you are fighting. Senin dövüşüyor olduğun, birazdan dövüşecek olduğun.
you're fighting. He's the biggest
He is the biggest man I have ever seen. Big büyük demekti. Kısa sıfatlara er eklerseniz daha anlamı katar. The bigger daha büyük. The biggest en büyük. The ve est eklerseniz en oluyor. He is the biggest man. En büyük adam. I have ever seen. Şu ana kadar gördüm. Ever bütün zamanlar. Ya geçmişe doğru bütün zamanlar ya da geleceğe doğru bütün zamanları kastedebilirsiniz. Kullandığınız zamanla alakalı. Şu ana kadar gördüğüm en büyük, en iri adam.
man I've ever seen. I wouldn't
I wouldn't want. Would varsayımlar için kullanılabilir demiştik. I wouldn't want. İstemezdim. I wouldn't want to fight him. Onunla dövüşmek, onunla savaşmak istemezdim diyor.
want to fight him.
Evet, burada kahramanımız tabii ki özlü sözünü söyleyecek.
That's why no one
That's why, işte bu yüzden, that's why, bundan dolayı no one, hiç kimse will remember your name. Kimse senin adını hatırlamayacak işte bu korkaklığın yüzünden. That's why no one will remember your name. Beni hatırlayacaklar. Evet. Teşekkürler.
will remember your name.